Bir diyet yapayım, bir haftada 10 kilo vereyim. İşte ben bu egzersizi yapayım, yine de bir hafta, iki haftada bir beden küçüleyim. Yok öyle bir şey arkadaşlar. D&R <laughs> Yazar Sohbetlerimize hoş geldiniz. Bu haftadaki konuk benim. Bakalım sorularınıza. İlk soru, sarkık karın varsa onu nasıl giderebilirim? Ve senelerdir düzenli spor yapmama rağmen hala var. Kendimden biliyorum. Ben doğum yaptıktan sonra herhalde 2 sene beklemek zorunda kaldım. Yani şöyle söyleyeyim, doğum yaptıktan sonra birinci haftasında bile six pack, yani baklavalarım gözüküyordu. Ama 1-2 bardak su içince bu göbek bir çıkardı. Neden? Çünkü daha önce buradaydı ve toparlaması zaman alıyor. Onun için yani burada en önemlisi sabır olacak. Yeterince protein tüketmelisin ki orada karın kasın olsun. Uykunu alacaksın ki bu kaslar gece yapılıyor. Bir de o karın egzersizlerimi yapıyorsan o zaman sana sadece sabır lazım olacak ve olacak. Hayalindeki seni yaşıyor mu? Tıpkı hallerindeki gibi bir hayatı mı var? Ben inanmadığım, yaşamadığım, yapmadığım bir şey asla yazmam, pazarlamam, paylaşmam. Yani gerçekten orada ne yazdıysam zaten benim tecrübem. Ve onları toparlayarak şey yaptım hani her iki kitabında. Birincisinde hayalindeki sen kısaca anlatayım. 20 adımda fit, yani orada ben size sağlıklı alışkanlıkları kazandırıyorum. Çünkü işte sizden çok fazla sorular alıyorum, atıyorum ben kendimi motive edemiyorum diyorsunuz. Ya da neden daha önceki soru gibi o kadar spor yapıyorum ama sonuçları alamıyorum gibi gibi. Hepsini o 20 adıma böldüm ve anlatıyorum. Diyorum ki bak şunu yapacaksın, şunu yapacaksın, şunu yiyeceksin, bu antrenmanı yapacaksın. Bir ay boyunca gerçekten benim önerdiğim gibi her şey yapıyorsunuz. Özellikle işte spor ve beslenme konusunda bir bedene kadar incelebilirsiniz. Bu çok kısa bir zaman, biraz disiplin lazım oluyor ama kitap gerçekten harika. İçindeki Sen ikinci kitabım biraz daha kalın. Şöyle bir kitap. Şimdi siz birincisiyle incelediniz. Ondan sonra bana bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bu kız hep neşeli, hep pozitif. Bu enerji nereden geliyor, ne yapıyorsun? Yine de sizden o sorulardan çıkarak kitabı yazdım. Ve o kitap gerçekten enerji yükselme konusunu anlatıyor. Ve orada aynı zamanda benim hikayemi biraz anlatıyorum. Çünkü herkes Şey zannediyor ya, Doris'in hayatı çok kolay, o zaten böyle sağlıklı doğmuş, İsviçreli olarak genetik konusunda çok şanslı. Yok öyle bir şey arkadaşlar, gerçekten yok. Çok güzel besleniyorum, çok fazla tatlı da yiyorum ama nasıl tatlılar? Hani böyle paketli gıdalar ben tüketmiyorum. Ama kendim yapıyorum ve büyük afiyetle yiyorum ve bunu siz de yapabiliyorsunuz. Mutluluk nedir? Mutluluk mesela şu anda burada oturmam. Harika bir ekip var. Siz göremiyorsunuz ama burada 4 kişi benim yanımda. Atmosfer o kadar güzel ki ben şu andaki andayım. Benim için mutluluk gerçekten anda kalabilmem, onun tadını çıkartmam, küçük şeyler. Bakalım başka ne var? Güzelliğin sırrı ne? Evet, tabii ki sağlıklı yaşam. <laughs> Ama gerçekten ona inanıyorum. Hatta 3. kitabımı yazıyorum, kısmet oluyorsa. Benim için yemek bunun büyük bir kısmı. Yemek enerji arkadaşlar. Eğer kötü beslenirsiniz, kötü hissedersiniz. Patates kızartma, hamburger, yani de böyle ağır, güzel bir şey geldi önünüze, yediniz. Bunun keyfi 10 dakika sürüyor. Ama sonra nasıl hissediyorsunuz? Dürüst olun. Çok ağır, of keşke yemeseydim. Ay midem ağrıyor. Kötü hissediyorsunuz. Hiç hamburger yemiyorum değil, ben yiyorum ama kendim yapıyorum böyle güzel. Onun için sağlıklı beslenmek benim için çok önemli. Spor da enerji. Yani biliyorsunuz hormonlar üretiyorsunuz. Bu mutluluk hormonlar bir gerçek. Yani orada Doris sana öyle geliyor değil. Gerçekten bir bağımlısını olacaksınız. Kaç kilosunuz? Valla şu anda herhalde 55. Ben hep böyle 55, 56'yım. Hayatta öyleydim. Yani 14 yaşından sonra 16 falan hep bu kilodaydım. Ama o zaman kas kütlem daha azdı, daha fazla yağım vardı. Şimdi işte tabii daha fazla spor yaptığım için bu biraz değişti. Yani daha fazla kasım var. Kas fazla kalori yakıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka ve mutlaka spor yapın. Sizin metabolizmanızı hızlandırıyorsunuz. Daha fazla kalori yakıyorsunuz. Bu da ne anlama geliyor? Daha fazla yemek yiyebiliyorsunuz. Yay! Onu hep sağlıklı besinler tüketirken görüyoruz. Bir dönerci tezgahının önünden geçerken ne hissediyor? Ben 10 yaşından beri vejetaryenim arkadaş. <laughs> O yüzden yani çok kolay geçerim bu <laughs> dönercinin önünden. Evet, çok mutluyum. Yani gerçekten bugün et yemem imkansız. Birkaç kazalar oldu. Mesela hatırlıyorum. Bir Noel'de eve dönmüştüm. Benim annem böyle Mantı gibi bir şey ama içinde deniz mahsulleri vardı ve bizim için, hani benim için ayrı vejetaryen bir versiyonu aldı ve istemeyerek karıştırdı ve ben bu ravioli diyoruz biz, hani o pasta makarnaya böyle ağzıma götürdüm. Sonra bu deniz mahsullerin balık gibi bir şey tadını aldım var ya, gerçekten çok kötü hissettim yani. Vejetaryen olduktan sonra bir dönüş yok ama ben mutlaka benim eşim, oğluma et hazırlıyorum. Kızım da vejetaryen oldu 11 yaşındayken. Şimdi 3 sene oldu. İçindeki sen kitabımda bütün tarifler vejetaryen. Orada işte şey var, hamburger tarifim de var. Bunu yedi ve hani böyle bir ha dedi, anne artık et yemek zorunda değilim. Onun için size afiyet olsun <laughs> et yiyen arkadaşlarıma. Ama ben özlemiyorum. Çalıştığım için spor sürekli hayatımda değil. Bu zinciri nasıl kırarım? Bahane. Hepimiz çalışıyoruz, hepimiz çok yoğunuz ve bak ben yine de her gün mutlaka zaman buluyorum. Hani bu bir priorite meselesi, bu bir bahane meselesi. Yani orada bir kendinle çok dürüst olmanı istiyorum, tamam mı? Sporu sen bir alışkanlık haline götürmelisin. Bağımlısı olacaksınız. Çünkü spor sizi iyi hissettiriyor. İlk zaman evet o çok zor. Sizden biliyorum. Yani ben çünkü artık unuttum yani öyle bir şey olabileceğini ama 10 dakika bir videomu açın. 10 dakika benimle beraber, en ağır olmasına da gerek yok. Yavaş yavaş başlayın. Hani hiç kimse ve hiç kimse keşke bu antrenmanı yapmasaydım demedi. Siz sonra kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Ondan sonra bunu 2-3 gün devam ettirebilirsiniz. İltifatlar gelmeye başlayacak. Oh, o zaman artık benden olacaksınız, tamam mı? Yani bir başlamak lazım. Haftaya nişanlım askerden gelecek. Bir haftada en hızlı nasıl kilo veririm? Acil yardım. <laughs> Yani bu klasik yani teşekkür ederim. <laughs> Şimdi senin nişanlı tabii bence bu arada çok güzel bir şey, sen heyecanlısın, nişanlın geliyor ve sen en güzel kız olmak istiyorsun, harika. Ama bu sadece senin için bir motivasyonun olsun. Geldi, atıyorum sen kendini çok iyi hissediyorsun çünkü spor yapmaya başladın. Geldikten sonra ooo ben artık eski rutinlere döneyim diye bir şey yok. Orada gerçekten aslında Sizin problemlerinizin sebebi duruyor. Çünkü hep böyle kısa kısa. Bir diyet yapayım, bir haftada 10 kilo vereyim. İşte ben bu egzersizi yapayım, yine de bir hafta, iki haftada bir beden küçüleyim. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Burada çok büyük bir şey kaçırıyorsunuz. Yani bu sporu yaparak, bu sağlıklı yemekler yiyerek ben büyük keyif alıyorum. En fit halime gelmek istiyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Ben daha rahat koşmak istiyorum. Ben aynaya baktığımda kız sen gayet iyisin demek istiyorum. Yani bunlar doğru sebepler. Başka biri için yapmayın, tamam mı? Bunlar da sevinecek, bu ayrı bir şey ama kendiniz için yapın. Ve uzun vadeli düşünün. Yani bu nişanlı gelecek diye bir motivasyon olabilir, eyvallah, ama siz gerçekten yani bir hayat için düşünün. Yani çünkü bu diyetlerden artık öğrendiniz. Yani ne zaman siz böyle haftalık düşünüyorsanız olmayacak. Türk yemekleri arasında en çok hangisini hazırlamayı ve yemeyi seviyor? Burada Türkiye'de bütün bu mezeler genelde zaten vejetaryen. Hepsini çok seviyorum. Mantıyı çok seviyorum. İşte dediğim gibi ben tabii etli yemiyorum, kıymalı. Mercimekli yapıyoruz. Çok severim. Başka börek seviyorum. Ben yine de tabii yağsız versiyonu yapıyorum. En sevdiğim sanırım mercimek yemeği. Yani o kadar basit bir şey aslında. Bir de Türk yoğurdu var ya, ay bayılırım. Yani gerçekten inanılmaz bir şey. Benim için tatlı gibi bir şey yani, o kadar güzel. Türkiye'ye teşekkür ederim. Çünkü İsviçre'de hani yiyoruz ama o kadar değil, bu kadar çeşitli de değil. Neden Türkiye? Neden İstanbul? Bu kadar kalabalık bir şehirde yaşamaktan keyif alıyor mu? Tahmin etmiyor musunuz? Tabii aşk için buraya geldim. Eski eşim İstanbul'da yaşadığı için ama bence şimdi ben Türkiye'yi biraz tanıdım, çok seviyorum. Daha hiç keşfetmediğim yerler var. İstanbul bambaşka. İstanbul böyle New York gibi bir şehir. Yani çok seveceksin, böyle mistik bir şehir. Ben hep öyle anlatıyorum arkadaşlarıma. Evet, çok kaotik, çok kalabalık, çok stresli, doğru ama bu yaşta yani ben heyecan seven biriyim. O yüzden bana iyi geliyor. Tabii ki bazen ben de küfür ediyorum böyle trafikte kaldığımda of falan diyorum. İsviçre'de hani böyle böyle oturuyorsun arabada. Ondan sonra biliyorsun kimse gelmeyecek. Herkes kuralları biliyor. Hani bir tarafta tabii güzel ama çok da sıkıcı. İnsanlar sıkıcı. 80 yaşındayken belki dönebilirim. Yani öyle düşünüyorum. Biz gençiz, biz enerjiyiz, enerjik insanız ve burada imkanları çok. Türkiye'de, İstanbul'da özellikle eğer senin bir fikrin varsa, eğer bir şey yapmak istiyorsan imkanlar gerçekten çok. Ve şöyle bir şey de var. İsviçre'de her şey o kadar kurallı ki atıyorum baskıya girecek. Bu adam şey diyecek, saat 5 oldu ben yapamam. Kusura bakmayın yarın gelirsiniz ve sen çok zor durumda kalıyorsun. Atıyorum bu senin düğün davetiyen, tamam mı? Ve gerçekten acil çıkması lazım. Yani bir İsviçreli kesinlikle sana yardımcı olmaz. Çünkü kural böyle ve ben dükkanı kapatıyorum der. Türkiye'de öyle bir şey yok. Hani sen adama şey diyeceksin. Ya ne olur bir çay içelim, anlatırım, düğüne de gelirsin falan dersin ve bu adam yapar. Yani çünkü onların bir kalbi var yani. Bunu ben çok seviyorum. Yani Türkiye harika bir şey. İstanbul ben çok seviyorum. Sevmediği bir sebze var mı? Çok merak ediyorum. Selamlar. Turpları ben çok sevmiyorum. Yani hep şey diyorum, şimdi bir daha dene. Böyle sandviç yapıyorum, işte tuzla deniyorum ya da böyle ince ince kesiyorum carpaccio gibi. Kendimi kandırmaya çalışıyorum galiba ama turpu pek sevmiyorum yani o bir gerçek. Bir de meyve olarak ayvadan nefret ediyorum. Yani bu kadar sevimsiz, bu kadar çirkin bir şey olamaz diyorum. <laughs> Yani ve çirkin olduğu için bu kadar tereyağı ve şeker kullanıyorlar. Çirkin bir şey yani. Ama onun dışında ben bütün sebzeleri, meyveleri severim diyebilirim. Kendi YouTube kanalında onu kayınvalidesiyle gördüm. Türk bir anne ile anlaşabiliyor mu? Ay, sen Mahide'yi gördün mü? Yani bir melek, inanılmaz süper bir kadın. Ama biliyorum hep öyle değil, bir de karışmıyor. Türkiye'de aileler çok sıkı ve bu bence çok güzel bir şey. Yani Türkiye çok sevdiğim sebeplerden birisi bu da. Bazen de bu aileler biraz fazla karışabiliyor. Ben takipçilerimden biliyorum. Diyor ki yani işte eşimin annesi çok karışıyor, işte karar veriyor, işte yemek istediğim yemek yiyemiyorum falan filan. Mahide öyle değil, çok saygılı. Gerçekten çok şanslıyım bu konuda. Umarım siz de öyle. Bütün cevapları verdim. Başka bir sorularınız varsa aşağıda yazabilirsiniz ve orada da kitaplarımın linkleri bulursunuz. Hayalindeki Sen 20 adımda fit olmak için bir aylık bir rehber. İçindeki sen enerjinizi nasıl yükseltebilirsiniz? Çok fazla vejetaryen tarifler var. Hani siz vejetaryen olun demiyorum ama biraz daha fazla vejetaryen beslenebilirsiniz. Yani yine de o dönerciye gidersiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.